Geçen hafta, Gaziantep'te Ulaştırma Bakanlığı tarafından kente kazandırılan ve Gaziray adı verilen banliyö tren hattı açılışı vardı. Açıkçası, İzmir'de yıllardır çalışan İzban'dan sonra ikinci raylı ulaşım yatırımının Gaziantep'te gerçekleştirilmesi Bursa için de umut oldu. Çünkü hızlı tren güzergahındaki Yenişehir-Gürsu-Bursa TEKNOSAB Karacabey hattında hızlı trenin yanı sıra banliyö hattı çalışması söz konusu. Düşünceyi A K Parti Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Esgin ortaya attığında, özellikle TEKNOSAB'da yüz seksen bin çalışanın servis otobüsleriyle taşınması halinde kent trafiğini etkilemesinin önlenmesi düşüncesi öne çıktı. Bu noktada, yol ve ulaşım uzmanı olarak görüşlerini önemsediğimiz İ M O Ulaşım Komisyonu Başkanı İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl bir de isim geliştirdi, B U R B A N. Biz de, geçen hafta Gaziray açılınca Bingöl'e yeniden sorduk. Bakışı şu: beş kilometresi yeraltından yirmi beş nokta beş kilometrelik mevcut demiryolu hattında geliştirilen Gaziray projesi Gaziantep için elbette önemli ve bu yatırım nedeniyle Ulaştırma Bakanlığı'nı kutlamak gerekir. Ardından, ancak, dedi ve devam etti. İzmir'e İzban'ı, Gaziantep'e Gaziray'ı armağan eden Ulaştırma Bakanlığı, Bursa'nın on yıldır devam eden hızlı tren projesinde henüz bir metre bile ray döşeme aşamasına bir türlü gelemedi. Bu da bizi üzüyor. Sonra da görüşlerini tekrarladı. Hızlı tren inşaatı devam ederken Bursa bu kez hızlı davranıp B U R B A N için de hazırlığa başlamalı. Görünen o ki, sonradan yapmak daha zor olacak. O nedenle, şimdiden banliyö kararı da alınmalı. Konu, T E K N O S A B çalışanlarının taşınması gibi görünse de, bir önerisi daha var. Gemlik ve Mudanya'da bu banliyö hattı kapsamına alınıp bir an önce projelendirilmeli. Aynen katılıyoruz. Bursa'yı on yıldır bitmeyen inşaatta oyalayan Ulaştırma Bakanlığı bunu da çok görmez herhalde. B U R B A N hattı Çalı Hasanağa'ya da bağlanabilir. Sorumuz üzerine, ısrarla gündemde tuttuğu, hızlı tren güzergahında B U R B A N La kent içi banliyö hattı projesi için İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl'ün bir erken önerisi daha var. Çalı Kayapa Hasanağa hattından Akçalar ve Görükle'ye kadar yoğun sanayileşme ve konutlaşma var, bu bölgede çalışan ve yaşayanların ulaşımı Bursaray'a B U R B A N L entegre edilebilir. Bölgenin arazi yapısı buna elverişli. Bursa Milletvekili Müfit Aydın, Dünya İklim Zirvesi için Kahire'de. Organizasyonu, Birleşmiş Milletler yaptı. Dünya İklim Değişikliği Zirvesi'nin altı Kasım'da başlayan ilk etabının ardından pazartesi günü ikinci etap çalışmaları başladı. İşte, Cuma gününe kadar sürecek çalışma için Türkiye'den Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum başkanlığında bir heyet Kahire'ye gitti. Heyette, Bakan Kurum, A T B M M Çevre Komisyonu Başkanı olarak A K Parti Trabzon Milletvekili Muhammed Baltayıl, T B M M Çevre Komisyonu Başkan Vekili olarak A K Parti Bursa Milletvekili Müfit Aydın eşlik ediyorlar.
Zirvede, bir yandan kuraklık nedeniyle yaşanan su ve gıda sorunları ele alınırken, ana konu olan emisyonun dünya genelinde azaltılmasına yönelik projeler görüşülüyor. Böylece, iklim değişikliklerine yol açan emisyon gazı salınımı için ilk kez dünyada ortak arayış başlamış oldu. Gribe dikkat, influenza Covid'in önüne geçti. Şu günlerde, kamu ya da özel hastanelerin acil servisleri, bel sırt ağrısı, öksürük, ateş yakınmasıyla gelen hastalarla dolu. Bazen, griptir, geçer diye küçümsüyoruz ama geç kalındığında sürekli boyut değiştiren gribal virüsler sıkıntılı süreçlere yol açabiliyor. Nitekim, bu yıl influenza baskın durumda. Hatta influenza yüzde kırkla ilk sırayı alırken Covid ve R S V virüsleri yüzde yirmi ikide. Suriyeli bombacı siyasetin Suriyeli sığınmacılara bakışını değiştirdi. Bir süredir toplumda yükselen dalga olarak Suriyeli sığınmacılar tepkisi var. Hatta Zafer Partisi'nin söylemleriyle bu damarı yakaladı. Buna karşın genel siyasette, özellikle Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerde sığınmacılara savaş mağdurları yaklaşımı vardı. Fakat C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun cumartesi sabahı T R Düşünce Kulübü organizasyonuyla Bursa'daki sivil toplum örgütleriyle buluşmasında, Suriyeli kardeşlerimizi kendi iradeleriyle ülkelerine göndereceğiz demesinden bir gün sonra İstanbul Beyoğlu'nda Suriyeli teröristin patlattığı bomba havayı sertleştirdi. Nitekim, geçen dönem Ülkü Ocakları Genel Başkanı olan Bursalı akademisyen doçent Doktor Sinan Ateş dikkat çekici bir çağrı yaptı. Ülkemizdeki Suriyelilerin güvenli şekilde asıl yurtlarına sevki acilen planlanıp hayata geçirilmeli. Erken kulis, B B P Bursa için aday hazırlıyor. Gerçi, seçim tarihi henüz belli olmadığı için resmi süreç başlamadı. Ancak kulislerde hareket erken de olsa başladı. Nitekim, kulağımıza gelenlere göre, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçiminde, B B P kontenjanı olarak A K Parti Bursa listesinden ikinci bölge yedinci sıra adayı gösterilen ve aslen Kastamonulu olan B B P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Yelis'in bu seçim yeniden Bursa adayı gösterilebileceği konuşuluyor.